As we walk in a straight line down in the dirt with the landslide approach.
Sonst zerhack ich der Asi-Kanake.
Action, mein Boxerschnitt und mein Benz glänzt. Du willst tanzen, verpiss dich zu Let's Dance. Denkst du wirklich, dass dein Rap Masche zieht?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün S2 YIKIM atacağız arkadaşlar. Umarım eğlenceli bir video olur. Uzun zamandır da S2 YIKIM gelmiyordu. Anketlerde falan baktım, S2 YIKIM oyna diyordunuz hepiniz. Ona göre zaten anketlerden yola çıkarak bu videoları çekiyorum gençler. Bir sonraki ankete de katılabilirsiniz i tuşuna basarak. Şöyle biz direkt basalım abi. Bu arada gençler intihar engelleyici falan yok. Top atınca kendi topu uçup şurada bir adam var. Uf, kafamıza ne vurdu öyle? Hemen öldük, dur. Ökkeş abi açayım bakayım. <laughs> Ökkeş abi hemen patladı. Bakalım. Rassalaneo. Bu el gitti tamam gençler. <laughs> Adamlar makinalı kurmuş ya. Helal lan. Bakalım şimdi oynayalım bakalım. Bir daha o hataya düşmeyeceğim yani gençler. Adam kafamıza bir indirdi M500'de. Neyse biz şuradan basalım yavaş yavaş. İyiyim sağ olasın kardeşim. Valla birazcık sesimiz kısık ama olsun ya. Oo, orayı alamadık ya. Neyse Ökkeş abi alır hemen orayı şimdi bak. <laughs> Adam elime verdi. <laughs> Hadi Ökkeş reis. Adam B2 bastı ya. Adamların biri zaten B2'de. Abi evde takla attım. Tövbe tövbe. O nasıl oluyor lan, evde takla attım. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi lan alırsın lan. Bence şu kırmızı takım alacak gibi duruyor da neyse alamaz o. Şöyle bakayım. Bak adam gelecek, bak yem olacak. Helal lan. Neyse 2-0 oldu da durum. Ben şu skor düzeltmem lazım. Bayağı bir yükseltmem lazım. Diğer el video almamıştım. 17 adam mı ne almıştım? Bakalım bu el kaç adam alacağız. Gene aynı yerden başlayalım.
Bak şimdi buraya bir red yağmuru yapacaklar arkadaşlar. Bak şimdi bak. Buraya red yağmuru yapacaklar. İyi bak. Oo. Aynen. Zaten eli bitirdik. 4 adamla bitirdik. Şimdi kim lak? Ferhan KVK diye birisi lak. Onu bekleyeceğiz bir el boyunca. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha iyi değişik bir bug'un içine girdim gençler. Adam laktı. Ben dedim bir bug deneyeyim dedim. Bir baktım. Bu adam şuradan bir yere gitmişti. Aynen bunu da aldık. Tamamdır. Aa, gene lak adam. Hah, kazandık, tamam. Şöyle devam edelim. Zaten 4-0 yeniyoruz şu anda. Adamlar bir el bile alamadı yani. Ya karşı takım güçsüz, ondan kaynaklanıyor. Biz güçlüyüz daha doğrusu. Bizim takım çok güçlü. Aynen bunu da aldık. Evet arkadaşlar, bugünlük Wolfteam serisinin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki Wolfteam serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.